Ay gülmem yoktu, gülmeye başladım ya.
Ha? Hulusi olmaz mı? Nedim Bey var. Hazırlamışlar. Ya böyle seçim mi olur ya?
Hep kötü, hep kötü. Ya hiç iyi bir şey yok mu bu memlekette ya? Sizlerde de hiç iyi bir şey yok mu ya? De ki bir başkan da şunu. Başkan yorgun. Vallahi işe geliyor. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Oo. Oh. Dün Hulusi'yi gördüm. Vallahi Hulusi üzüldüm biliyor musun? <laughs> Dün seni gördüm üzüldüm ya. Ya bu genç yaşta çökmüşüz. Gelsin 62 yaşına. Hiç rahatız lan dedim. Bu ne ya? <laughs> Tamam mı? Ya başkan kısa kesin sonra ben geleyim yine.
Başkanım zaten çok çok kısa konuştun.
Geleyim, daha çok var. Yok yok konuşacağım çok var.
Peki tamam.
Öyle bırakmam. Bakın demokrasiye inanan benden daha başka insan bulamazsınız.
Tamam başkanım.
İnanmasam kulübü halka açmazdım. Grupların elinden aldım. Yine gitmişsiniz gruplara yanaşmışsınız. Onlarla imza topluyorsunuz falan. Ya gelsen bana ben rica ederdim arkadaşlardan ya. Onları niye bulaştırıyorsunuz bu işlere ya? Hayır. Geleceğim şimdi daha çok şey var anlatacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar. Geleceğim ama. Ya böyle yok.
Bana su verebilecek misiniz? Bayağı.
Herhalde bende de şeker yavaş yavaş yükselmeye başladı.
Ay gülmem yoktu gülmeye başladım ya.